Arkadaşlar, e, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Benim akıllı, zeki ve nazik öğrencilerim. E, Bugünkü konumuz, daha doğrusu ki bugün, doğrusu bugünkü dersimiz coğrafya. Coğrafyaya bir geçiş yapalım istedim hepinizle birlikte. Bütün dersleri yavaş yavaş, yani bütün dersleri çoğunluğunu yavaş yavaş sizin anlayabileceğiniz seviyede ve T Y T sınavında çıkabilecek seviyede işliyoruz. Bugünkü dersimiz coğrafya. Coğrafyaya bir geçiş yapalım. Seneye için ya da bu sene girecekler için bu sene giren kimsenin dinleyebileceğini sanmıyorum ben ancak böyle bir geçiş yapalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar coğrafyanın ne olduğu hakkında bir görüşünüz var mı? Yani coğrafya nedir? Neyi inceler? Neden bir bilim dalıdır? Coğrafya şudur. Doğa, doğa olayları ve insan arasındaki uyum ve ilişkiyi inceleyen bilim dalı, tamam mı? Doğa, doğa olayları ve insan arasındaki uyum. Doğa derken dağ olabilir, çimen olabilir, doğa olayları, tsunami, deprem, işte başka ne diyelim size sel, fırtına. Bunların hepsi bir doğa olayı. Ve insan arasındaki uyumu inceleyen bilim dalı. Biz ne diyormuşuz? Coğrafya diyormuşuz. Arkadaşlar coğrafyanın ilk konusu, yani coğrafyaya giriş olarak coğrafya nedir? Biz neden coğrafya öğreneceğiz? Buna bir geçiş yapalım. Bu konu kısa ve öz bir konu. Coğrafyanın giriş konusudur. Bütün konular aynı seviyede kolay, anlaşılabilir düzeyde konulardır. Yani her konuyu bir kez tekrar etmeyle öğrenebileceğinizi düşünüyorum. O, o şeyin hem özgüvenin hem kapasitenin hem zekanın sizde var olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar coğrafya dediğim gibi doğal ortamlarla insan arasındaki ilişkiyi inceliyor. Buradaki tanım, tanım da şöyle vermiş değil mi? Doğal ortamlarla insan arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalı. Şimdi devam edelim. Coğrafya doğal çevreyle insan arasındaki ilişkiyi inceler diye söylüyoruz. Şimdi ne için coğrafya öğrenmeliyiz? Önemli olan soru şu. Biz neden coğrafya öğreneceğiz? Coğrafyanın bize katabileceği şeyler neler? Arkadaşlar, ülkemizde son zamanlarda büyük depremler oldu değil mi? Bu depremlerin neden olduğu, fay hatlarının uzaklığı, böyle konularla ilgili şey olması için, bilgimizin olması için coğrafya öğrenmemiz şart. Ancak ülkemizde coğrafya bildiğimiz halde bu konulara karşı yeterli önlemler aldığımız söylenemez.
Coğrafyanın ama bilinme sebebi budur, tamam mı? Etrafımızda fay hattı var mı? Volkanik bir bölgede mi yaşıyoruz? Sel oluşabilir mi? Çığ düşebilir mi? Böyle doğa olaylarıyla ilgili bilgi alabilmek için, etrafımızda olma sıklığını öğrenebilmemiz için, konumumuzu, yerimizi, olduğumuz bölgenin coğra- şey, koşullarını bilebilmemiz için coğrafya öğrenmemiz şarttır, tamam mı? İşte bakın şurada yazıyor işte dediğim her şey bunun için geçerli, tamam mı? İşte mesela demiş, ne demiş? Hadi bekleyin gençler. Ne demiş mesela? Çevremizde meydana gelen doğal ve beşeri süreçleri algılamamızda. Bir de şundan gençler mesela etrafında belki senin altın madeni var, senin hiç haberin yok. Bunların hepsi ekonomik, milli gelir, tamam mı? Milli gelir, ülkemiz için bir fayda sağlayabilecek şeyler. Ülkelerin kalkınma, kalkınmasını sağlamak için öğrenmemiz gerekiyor coğrafya. Bakın bir ülke kalkınması için, bir çevre sorunlarının farkında olması için deprem, tsunami falan, e, konum, yani jeopolitik konum diğer ülkeler için önemini kavrayabilmemiz için, bunların hepsini anlayabilmemiz için bizim coğrafya öğrenmemiz lazım. Tamam mı yani? Mantıken düşünmeniz lazım gençler. Hiçbir şey ezber değildir. Hiçbir şey ezber değildir. Bir, bu insanlar bunu mantıksız olarak, mantıksız şeyler olarak çıkarmış kişiler değildir. Tamam mı? Onun için bunlar hakkında kısa ve öz bilgileri kendi kafamızda kurabilmemiz lazım. Burada dediğinde aa bu mantıklıymış diyebilmemiz lazım. Madenlerin yerlerini bilmenin ne kadar mantıklı olduğunu, ekonomik katkısını, işte milli kalkınmaya katkısını, deprem bölgeleri bilmenin, selin nerede olabileceğini bilmenin kalkınma şeye katkısını, insanların orada ev yapmaması gerektiğini anlayabilmesi için lazım olduğunu, yaşadığımız yerin coğrafi koşullarını anlayabilmemiz için coğrafyanın lazım olduğunu anlayabilmiş olmamız lazım, tamam mı? Bundan pek soru geleceğini sanmıyorum. Ancak soru gelirse şöyle olur. Aşağıdakilerden hangisi coğrafyanın bize kattığı şeylerden birisidir ya da değildir? Tarzı böyle olur. Coğrafyanın gençler üç tane ilkesi var, tamam mı? Bu üç ülke şey üç ilke temelinde coğrafya ilerleyen bir bilim dalıdır. Şimdi gençler, ülkemizde deprem oldu değil mi? Mesela coğrafyanın soracağı ilk soru şu oluyor. Neden sorusu. Bizim ülkemizde neden deprem oldu? Nedeni ne? Deprem nedir? Fay hatlarının birbiri üzerine geçmesi ya da birbirinden ayrılması sonucu oluşuyor değil mi? Çarpması ya da ayrılması sonucu oluşuyor. Deprem bundan ibaret olan bir şeydir.
Örneğin heyelanın birçok sebebi vardır. Depremin de birkaç tane sebebi vardır. Aynı şekilde bu şekilde, tamam mı? Burada da niçin heyelan olur diye cevaplamış mesela. Sonra dağılış ilkesi. Gençler, çevremizde bir olay oluyorsa o olayın dağılış şeklini mesela nereden nereye kadar deprem olmuş diye soruyorlar, tamam mı? İki şekilde, bir yatay şekilde diyorlar, bir dikey şekilde diyorlar, tamam mı? Yatay dağılış ve dikey dağılış. Arkadaşlar yatay dağılış şöyle düşünün, şu bir kitap yani. Şu bir kitap. Doğudan batıya, kuzeyden güneye. Tamam mı? Doğudan batıya, kuzeyden güneye. Yönler arası, tamam mı? Bir dikey dağılış var. Mesela kuzeyden güneye diyor ki mesela adam Ardahan'da deprem olmuş. Göle'de hissedildi mi diyor. Ardahan'da deprem olmuş. Göle'de hissedildi. Bakın. Göle Ardahan'ın e, kuzey şey güney yani güneybatısında biraz daha kalıyor. Öyle söylüyor. Ya da şey diyor mesela e, Kars'taki depremi başka bir yerden hissettim mi diyor. İki şekil oluyor. Bir yatay dağılış, yatay şekil e, dağılış şöyle doğu batı doğrultusunda ya da kuzey güney doğrultusunda oluyor. Bir de ikinci dağılış şekli var. Zaten bunlar öyle yatay dağılış, dikey dağılışta. Mesela yatay şu şekilde değil mi? Dikey de şöyle olur değil mi? Yukarıya doğru ya da aşağıya doğru. Şimdi dikey ise şu. Yükseklik. Yükseklik doğrultusunda dağılım, tamam mı? Mesela biz dağın tepesini düşünün. Bir dağın tepesini, bir de vadinin en dip noktasını düşünün. Aradaki yükseklik farkından dolayı olan şey, tamam mı? O iki noktaya bakıyorlar mesela. Yukarıda hava kaç derece, aşağıda hava kaç derece, tamam mı? Ona bakıyorlar mesela. Bu iki şey, dikey yükseklik, yatay doğu batı ya da kuzey güney doğrultulu olan ilkemiz. Bak birinci ilkemiz neydi? Nedensellikti. İkinci, ikinci ilkemiz dağılış yani yayılma. Bir olayın yayılma şeyi, tamam mı? Evet. Ben bir de şey demiş. Yayılış ilkesi, yani yayılma ilkesi daha doğrusu coğrafyayı diğer ilkelerden ayırıyor, tamam mı? Diğer bilimlerden ayırıyor. Çünkü e, harita bilgisi doğrultusunda yapılabilen bir şey. Çünkü doğu, batı, kuzey, güney, yönler, orada olan şehirler, bunların hepsini harita bilgisiyle yapabiliyoruz. Dağılış, nedensellik ve üçüncü olarak karşılıklı ilgi ilkesi. Karşılıklı ilgi ilkesi de şu. Bir olay oluyor, tamam mı? O olay başka bir olaya etki ediyor. Mesela ne demiş burada? Dünyanın şekline bağlı olarak güneş ışınlarının kutuplara doğru gidildikçe daralması değil mi? Dünyanın şeyin şekli nedir? Geoid değil mi? Geoid olduğu için yukarıya doğru güneş ışınlarının vurma şey, hmm, süresi azalıyor. Çünkü e, daralıyor giderek. Onun sonucu olarak da güneş ışınları daha az vuruyor mesela. Bu bir örnek, tamam mı? Mesela bir şeyin bir şeyi tetike, tetiklemesi ya da şöyle düşün. Depremler sonucunda Deniz kıyısına e, deniz kıyısı olan illerde tsunami gözükme ihtimali mesela. O da neden? Denizde deprem olduğunda dalgalar yüzeye vuruyor diye. Bu da mesela bir karşılıklı ilgi ilişkisi. Depremler tsunami'yi tetikliyor mesela, tamam mı? Bu şekilde düşünün gençler. Başka bir şey var mı? Ee, Bakalım. Hı, şimdi gençler şurayı da söyleyelim de. Aa, burayı nasıl yapacağız? Bekleyin be. Ha, şunu çevirebilsek iyi olur aslında. Heh, buldum. Evet. Şimdi coğrafya gençler çok geniş bir bilim dalı olduğu için çok fazla bölümü var. Şimdi bizim yapacağımız şey o bölümleri yavaş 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 işlemek, tamam mı? Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Şimdi coğrafyanın bazı bölümleri var. Bunlar sırasıyla neler? Bakın, bir doğa coğrafyası var, tamam mı? Doğa coğrafyası şu şekilde. Jeomorfoloji, yani daha doğrusu fiziki coğrafya. Fiziki coğrafya yani o bölgedeki e, taşların, yani doğanın kendi oluşturduğu coğrafya şekli, tamam mı? Doğa sayesinde oluşuyor. Bunda insan etkisi yok. Şöyle düşün. İnsan etkisi olmayan coğrafya türü doğa, doğa co- coğrafyası, yani fiziki coğrafya. Fiziki coğrafya şu şekilde gençler. Bazı bölümleri var. Jeomorfoloji. Gençler, jeo ne demek? Yer demek. Tamam mı? Jeo yer demek. Yer bilimi. Tamam mı? Klima. Klimatoloji. Klima neydi? Klimatoloji iklim bilgisi. Klimadan gelsin, tamam mı? İklim. Hava sıcaklığı diye düşünün. İklim bilgisi. Klimatoloji. Sonra hidro. Hidro neydi? Su. Su coğrafyası, tamam mı? Biyo canlı coğrafyası. Toprak toprak coğrafyası zaten. Doğal afetler işte depremlerin gözükme, selin gözükme, heyelanın, erozyonun gözükme bölgeleri. Kartografyada harita bilgisi. Tamam mı? Harita bilgisi, yani harita coğrafyası da diyebiliriz. Zaten beşeri coğrafyanın isimleri zaten belli. Nüfus coğrafyası, nüfus olan yerde gözükür. Yerleşme coğrafyası, insanların yerleştiği bölgeler. Kültürel coğrafya işte orada yapılmış eski yapıtlar falan onlar. Siyasi coğrafya işte siyasi kimlik, tarihi coğrafya, o bölgenin tarihi. Bunlar tek tek işleyeceğiz zaten. İsimlerine zaten bunlar belli. Sanayi, ulaşım, tarım. Bunların hepsi isimlerinden belli olan şeyler arkadaşlar. Üçüncü olarak bölgesel coğrafya, bölgeler coğrafyası. İşte Doğu Anadolu bölgesi, Kuzeydoğu, şey, e, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi. Sadece bölgeleri e, ilgilendiren coğrafya türü bölgeler coğrafyası, ülkeleri ilgilendiren ülkeler coğrafyası, kıtaları ilgilendiren adı nedir? Kıtalar coğrafyası arkadaşlar.
Evet. Devam ediyoruz. Aa, bundan sonra ne varmış? Bakın hah, bak bu dediklerimizi açıklamışlar. Bir, bir, bir şey fiziki coğrafyanın alt şeylerini bir işleyin bakın. Bak doğal olaylar, tamam mı? Doğal olaylar. Bunların hiçbirisinde insan etkili değildir ama insanla etkileşim halindedir. Dediğim gibi bunlar insan yapımı olan olaylar değildir. Bakın insan etkileşimiyle olan olaylardır. İnsan yapmamış bunlar. İnsan olmadan önce de bu olaylar oluyormuş gençler. Şimdi fiziki coğrafya demiş, tamam mı? Fiziki coğrafyayı şöyle söylemiş arkadaşlar. Ha, bir saniye bekleyin şimdi kalem alayım. Evet. Fizik coğrafya yeryüzünde meydana gelen doğal olayların oluşum nedenlerini, süreçlerini ve insanla olan etkileşimini inceliyor. Dediğim gibi fiziki coğrafya doğa olaylarıdır. Doğa olayları diyebiliriz. Yani insan olmadan önce de bu olaylar oluyordu. Tamam mı? Jeomorfoloji nedir? Yeryüzünün şekilleri, tamam mı? Yeryüzü demedik mi? Jeo, yer demek demedim mi gençler? Oradan yeryüzüyle ilgili olan her şey, yerle ilgili olan her şey jeomorfolojinin alanına giriyor, tamam mı? Bakın. Sismik, sismoloji, deprem, tamam mı? Lito, taş, pedo, toprak. Bak pedo neymiş? Toprak. Lito neymiş? Taş. Sismo deprem. Jeofizik yer kabuğu yapısı. Jeoloji zaten yer bilimi, tamam mı? Jeomorfoloji ise bunların hepsini barındıran içinde neymiş? Yeryüzü şekilleri bilimi. Arkadaşlar bunlar biraz sizi zorlayabilir ama zorlamasın lütfen. Hepiniz şunlara bir on dakikanızı ayırın, okuyun geçin, okuyun geçin. on dakika ne ya? on dakika bir tane şarkı demek. Bir tane Ahmet Kaya şarkısı ya. Bir Ahmet Kaya şarkısı dinlememiş olun. Bunları halledin yani, tamam mı? Ben de biliyorum Ahmet Kaya'yı sevdiğinizi ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Şimdi jeomorfolojinin alt dalları işte şunlar. İlgilendiren daha doğrusu konular. Deprem bilimi, taş bilimi, toprak bilimi, yer kabuğu bilimi. Şimdi klimatoloji var gençler. Klimatoloji ben ne demiştim? Klimadan aklınıza gelsin. Sıcaklık, iklim, tamam mı? İklim ve iklim elemanlarını ilgilendiriyor. İşte mesela ne dedik? Meteoroloji ve fizik bilimlerinden yararlanıyormuş. Başka bir şeye gerek yok. Sadece bilin ki iklim bilimidir. İklim ve iklim elemanları işte sıcaklık, basınç, rüzgarlar gibi konularla ilgileniyor. Hidrocoğrafya gençler, hidro zaten su dememiş miydim? Yer üstü ve yeraltı sularını inceliyor yani. Ben size söyledim. Gençler ben bunları bilmiyorum gerçekten. Sadece isimlerini çağrışım yaptırmaya çalışıyorum. Bir yerlerde duymuşum hidronun su olduğunu. Oradan çağrışım yaptırıyorum. Siz de bakın benden duydunuz. Artık bir daha unutmayın. Hidro su demekmiş. Jeo yer demekmiş. Klima sıcaklık klimadan gelsin iklim demekmiş. Tamam mı? Şimdi hidroloji zaten su bilimi. Oseo. O, oceo ne demekti oceo? Oceo okyanus demek değil mi İngilizce'de? Oceo mu ocea mı? İkisinden birisi. Oseo ise okyanusun buraya geçirmiş halidir, tamam mı? Limno göl demek. Bak bunu ben de bilmiyordum. Limno göl bilimi. Pato Potamoloji akarsu bilimiymiş. Hidrojeoloji yeraltı suları bilimiymiş. Gençler bunlar normalde sormazlar sorularda. Bilmiyorum var mı? Ben sorularla ilgili zaten şey yapacağım. Ee, çıkmış soru testi çık- yapacağım aynı şekilde. Hatta bunu okulda da yapabiliriz. Ancak bakalım. Bunları okuyacaksın, geçeceksin. Aa bu buymuş diyeceksin. Belki unutacaksın. Bir daha okuyacaksın. Bir daha bir sonraki gün okursun bir kez daha. Ve hepsi aklına girmiş olur. Şimdi arkadaşlarım devam ediyorum. Şu yandaki çizikler için kusura bakmayın, onları sileyim hatta ben. Şimdi biyocoğrafya ben ne demiştim? Biyocoğrafya ben ne demiştim gençler, arkadaşlar? Canlı bilimi değil miydi? Biyocoğrafya canlı bilimi. Şimdi o zaman canlılar, bitki ve hayvan topluluklarının yeryüzündeki dağılışını inceleyen bilim dalına ne deniyor o zaman? Biyocoğrafya. Yani coğrafyanın alt dalı biyocoğrafya, tamam mı? Şimdi toprak coğrafyası, toprak çeşitleri, tamam mı? Bak yukarıda yazmıştık, pedoloji neydi? Toprak bilimiydi değil mi? Ondan dolayı ne oluyor o zaman? Toprak bilimiyle ilgili olan şeylerse ne oluyor? Pedo. Pedoloji. Pedoloji, toprak bilimi, toprak coğrafyası. Yeryüzündeki toprakların dağılışını inceliyor. Mesela bizim bölgemizde hangi toprak vardır? Mesela çernozyum var, tamam mı? Siz bunu belki şimdi bilmiyorsunuz ama o konuya geldiğimiz zaman öğrenmiş olacaksınız, tamam mı? Ben zaten ilk olarak başlayacağım şeyler bir ana kısımları geçeceğim. Hepsini anlayabileceğiniz seviyeye getirdikten sonra önemli olan kısımlara geçeceğim, tamam mı? Evet, devam edelim. Doğal afetler coğrafyası. Yeryüzünde meydana gelen doğal afetleri inceler. Bu kadar basit. Kartografi, haritaların hazırlanışı. Ben demedim mi? Karto. Kartondan gelsin. Harita, tamam mı? Karton, harita, harita. Haritalardan faydalanma gibi konuları inceliyor, tamam mı? Hangi konularla ilgili olduğu bizi ilgilendirmiyor. Matematikmiş, coğrafyaymış, neyle ilgili olduğu önemli değil, tamam mı? Önemli olan haritaları çizmeye yaradı ve ismi. Şimdi gençler, beşeri coğrafya zaten kültürel coğrafya var. Yerleşme coğrafyası, insanların yerleştiği, nüfus coğrafyası, insanların nüfusu yapıları, siyasi olayları inceleyen siyasi, tarihi olayları inceleyen tarihi, tarım, hayvancılığın yapıldığı bölgeleri inceleyen tarım coğrafyası, enerji kaynaklarının olduğu bölgeleri inceleyen enerji coğrafyası. Gençler isimde ne yazıyorsa beşeri coğrafyada o. Bunların hepsi beşeri neydi? İnsanların yaptıkları değil mi? Zaten insan yapmışsa ismine göre yapmıştır. Sanayi, sanayi şehirlerini, ulaşım, karayol yerlerini, ticaret, ticari faaliyetleri, turizm, turizm noktalarını, sağlık, sağlık kuruluşlarını, tamam mı? Şey, e, sağlık kuruluşlarını diyorum. Hastalıkların olduğu bölgeler, tamam mı? Hastalıkların olduğu bölgeler.
Başka bir şey var mı? Bölgesel coğrafyada zaten demiştim gençler. Bölgesel coğrafya neydi? Bir bölgenin genel coğrafi özelliklerini inceliyor. Bir bölgenin Doğu Anadolu bölgesi olayları. Ülkeler coğrafyası ülkenin olaylarını inceliyor. Kıtalar coğrafyası neydi? Kıtaların e, olaylarını inceliyor. Tamam mı? Böyle üç ayrılıyor. Arkadaşlar ilk dersimiz şimdi bitti. Kendinize çok iyi bakın. Siz benim için çok değerlisiniz. Kendi kıymetinizi bilin. Ben sizin kıymetinizi bilmeye devam edeceğim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Bir sorunuz olursa, sıkıntınız olursa her zaman yanınızdayım. Mesajları bekliyorum. Görüşürüz.